Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde meydana gelen deprem felaketinin şüphesiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisi üzerinde de etkileri olacaktır. Ee, bu etkilerin nasıl gerçekleşeceği ile ilgili ilk bakmamız gereken yer Türkiye Cumhuriyeti ekonomisinin bundan sonra nasıl bir şekil alacağı ile ilgilidir. Biliyorsunuz iki bin on sekiz yılından e, günümüze kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin e, ekonomik koşulları e, istenildiği düzeyde bir gelişim sergileyememiştir. Bu sergilenemeyen gelişim, örneğin enflasyon alanında sergilenemeyen, arzu edilmeyen gelişimler, bundan sonraki depremin ortaya koyacağı maliyetleri de üzerine eklediğimizde aslında ciddi bir takım ekonomik sorunlar oluşacağını söylememiz çok da şey olmayacaktır, çok da sıkıntılı olmayacaktır. Bu çerçeveden baktığımızda Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti piyasalarının sahip olduğu entegrasyondan Türkiye'deki ekonomik zorlukların buraya da etkilerinin olacağını öngörmek son derece gerçekçi bir yaklaşım olur. Özellikle parasal istikrarın Türkiye'de sağlanması, enflasyonla mücadele ki bundan sonraki özellikle yılın ilk yarısından sonraki bölümde bunlar ön plana çıkacaktır. Bunlara bir de Türkiye'de yıkılan illerin, ciddi şekilde sorun yaşayan illerin rehabilitasyonu, yeniden ayağa kaldırılması ile ilgili maliyetler de eklendiğinde bu işlerin çok daha zor ama imkansız olmayan bir sürece gireceğini söyleyebiliriz.